Ya neye gülüyorum biliyor musun?
Ne abi? Başlamışız bile.
Seçtiğim konulara bakıyorum.
Ha, ben hiç görmedim bu arada.
<laughs> Komik geldi bana. <laughs> Seçtiğim konular, ona gülüyorum yani.
Ben gündeme ne kadar yakın onu çok merak ediyorum abi.
Gündem, hep gündemi takip etmiyorum.
Çok mu uzağız? Ya, tamam.
Etmiyoruz. Ya yani bakıyorum.
Bakalım abi, başlayalım bence.
Başlayalım başlayalım.
Tamam.
Ahkam kesiciler biliyorsun. Ya insanlar özledi abi, özledi.
Özlemiştir abi ya.
Bak adama nasılsın demedim daha hala.
Yıllar, yıllar oldu neredeyse.
Ne haber, iyi misin demedim.
Evet, ben geldim aynen direkt kanyon yeri söyleyebiliriz.
Hemen çekime girdik. Taze taze.
Kanyondayız.
Söyle, söyle.
Beyaz yakalı cenneti kanyondayız bugün.
Söyleyelim be. Evet, evet.
Türkiye'nin refah yeri.
Ahkam kesicilerdeyiz. Bol bol ahkam keselim istiyoruz ama bakalım kesebilecek miyiz? Instagram'ım çalındı geçenlerde biliyorsun.
Geçenlerde mi?
Geçenlerde <laughs> yani abi uzun süre ara verdik. Onu not almışım.
Çok geriden geleceğiz. Evet.
Bundan <laughs> bunu not almışım. Bunu niye not aldım? Aslında bunda bir ahkam kesecek de bir şeyim yok biliyor musun?
Senin ama senin Kuveyt Türk kullanman gerçekten.
<laughs> Ya onu söyleyecektim ha. Bak o çok hoşuma gitti. Böyle benim yerime işte bu hesabı çalan adam şey yapıyor ya, böyle paralar falan koyuyor, gösteriyor.
Evet, 50 liralık bir banknot vardı.
Siz de kazanmak ister misiniz falan. Ya sahte de olsa hoşuma gitti be o banka. <laughs> Bana bir mutluluk verdi yani.
Evet.
Dolar.
Ya orada HSBC olsa inanacaktım bu arada hani böyle transferde ama Kuveyt olunca dolandırıldığını anladım abi.
Evet. Evet. Bir de ya banka Kuveyt Türk falan oldu, o biraz şey oldu ya yani.
Alma, evet abi.
<laughs> Olmadı be.
İmaj kötü etkilendi abi.
İmaj kötü etkilendi. Ne yapıyorsun? Bak bol bol. Bak ne ahkamı kesiyorum biliyor musun Efe?
Hı. Evet.
Senin var mı aklında? Hadi benden önce sana.
Abi zamanla oluşur ya. Direkt buraya oturdum çünkü.
Tamam. Tamam. Peki.
Evet.
Fish and chips. Bir da chips.
Chips. Evet.
Okey.
Chips evet.
Fish and chips bir dayatma.
Evet.
<laughs> Bir dayatmadır.
Abi dayat.
Kapitalist sistemin bir dayatmasıdır.
Ya adamların da şey be abi. Kültürü İngilizlerde var ya.
Ya ya.
Bizde nasıl yarım ekmek, balık ekmek varsa Eminönü'nde, onlarda da fish and chips var yani abi.
Evet. Bak ben sana sebebini söyleyeyim mi? Niye dayatmadır?
Nedir abi? Mantığı mı?
Demin ne dedin sen? Bir ikili söyledin şimdi. Balık ekmek.
Balık ekmek, evet.
Yakışıyor değil mi birbirine?
O da yakışıyor abi.
Güzel. Rakı balık
Rakı balık ama yani bambaşka bir şey abi ya.
hep yakıştırılan bir ikilidir. Belki şahsen sen sevmeyeceksin.
Ama ikisi de yeniyor ya bunların. Şimdi chips de yeniyor, fish de yeniyor. Ekmek de yeniyor, balık da yeniyor.
Tamam, ben olaya geleceğim şimdi.
Şimdi rakı için.
Ne biliyor musun?
Ha,
Olay ne bak? Rakı balık, balık ekmek, simit, zeytin.
tamam.
Bunlar gerçekten lezzet anlamında birbirine yakışan ikilemeler.
Evet, tamam.
Ama fish and chips'in olayı ne? Tamamen sadece bir tanesi bir gün demiş ki ulan acayip bir ses uyumu var.
Tamam.
Fish chips, fish chips, fish and chips demiş, menüye koymuş. Halbuki ne alakası var?
Nasıl geldiğine bakmak lazım ama evet.
Kızarmış patates, efendim işte o balığı şeye bilmem ne ununa şey yapıyorlar, batırıyorlar.
Tamam, evet. İkisi de kızartma işte abi.
Fish and chips. Abi olur mu ya öyle şey? Ya fish, ya balık bambaşka bir şey, kızarmış patates bambaşka bir şey.
Bunu beğendiremedik ama bence gayet okey bu arada fish and chips. Ben beğendim. Benim hoşuma gider.
Abi tamamen bak ses uyumundan yola çıkmış bir dayatmadır fish and chips.
Rahat duralım. Tamam. Okey abi.
Kapitalist sistemin bir dayatmasıdır ama sen şimdi ikisi de kızartma deyince birden bir <laughs> uyandı kafamda.
Değil mi? Fish de kızartma, chips de kızartma. Dolayısıyla
Bir de madem sesler de yakın birbirine, hadi verelim fish and chips'i demişler.
ha niye yapmayalım demişler. Tabii tabii. Şeyde mesela bak patates cipsinin bulunması öyle bir şey.
Nasıl bir şey?
Bakın çok tarih dersine başladık.
Tamam.
Patates cipsinde abi
Dişine bu arada ne oldu? Dişini anlat da milyonlar merak ediyor.
dişime tedavi görüyorum. Çok merak eden yoktur ama plak tedavisine başladım.
Ha.
O yüzden ben sponsorsuz soda içiyorum.
<laughs> Tamam.
O kahve içiyorum.
Peki.
Abi cips de şöyle bulunuyor. Bunu da bu arada havalimanına giderken metroda gördüm.
Hmm.
Orada sağ olsunlar böyle önemli bilgiler şey veriliyor. Cipsin nasıl bulunduğuna dair bir şey var. New York'ta mı ne bir restoranda abi.
Evet. Nerede?
New York'ta bir restoranda bir şeften sipariş geliyor. Patatesin kızartmasıyla alakalı.
Tamam.
Adam da öyle bir ince kesip onu kızartıyor ki cipsi bulmuş oluyor.
O kadar ince kızartıyor ve ha oradan cipse ulaşıyor.
Bir müşterinin isteğine göre yapılıyor. Tabii tabii.
Aa,
Yani patates cipsi bir müşterinin talebine göre oluşturulmuş ve yani biraz şans eseri ortaya çıkmış bir şey.
dünya bu adama minnettar biliyor musun? O ince cipsi patatesi isteyen kimse.
İnce, evet, evet. Ben sevmiyorum cips ama. Bu arada bugün 12'si. Kaçı bugün? 14'ü mü?
14'ü.
Bugün 14'ü ve Pringles Türkiye'ye gelmiş abi.
Ağustos 2025.
3-4 gün oldu, görmüşümdür.
Yok muydu Türkiye'de?
Pringles çekilmişti bir ara. Şimdi tekrar geri gelmiş abi. 330 lira.
330 lira. Küçüğü mü?
330 Türkiye. Yok değil canım.
Büyüğü.
Küçüğü. Aynen.
Ne bileyim abi enflasyon, gıda enflasyonu yüksek ya. Belki dedim acaba küçüğü de 330.
O biraz fazla olur ya. Yok yok o kadar.
Bebekte biliyorsun şu kadar Cheetos'a kaç para <laughs> istiyorlardı.
Kirası da çok fazla ya.
Biz Cheetosçuyuz kardeşim yani. Pringles seviyorum ama Pringles da güzel. Evet, cipse şey yaptık.
Bir sonraki konumuz ne?
Bak neyde ahkam kesebiliriz? Cips demişken cips geldi. Nereye geldi? Marketlere geldi. Süpermarketlere. Gündem ne?
Zincir market.
Süpermarket, zincir market. Daha doğrusu çalışanları, zincir market çalışanlarının maruz kaldığı ağır çalışma koşulları ve ben de tam bugünlerde notlar almıştım biliyor musun?
Fiyatlar. Ha hor. Eyvallah eyvallah.
Birbirine paralel gelişti olaylar.
Evet.
Bir ülkenin gelişmişlik göstergesi ne gösterir biliyor musun? Süpermarket. Nasıl gösterir?
Yani ha, dinliyorum.
Söyleyeyim mi? Kesin mi ahkamı?
Kes abi bak. Akşamki programımız geldim.
Abicim kasaya geldin. Kasiyer elinde telefon <laughs> bir yandan senin şeyleri dıt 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 okutuyor.
Tamam bir yandan enişteyle mesajlaşıyorsa
Ha. Orada bir zaten ilgisizliği görüyorsun.
abi evet geldi.
Kasaya geldin. Tamam mı? Ne yapıyorsun abi? Poşetini kendin koyuyorsun. O ürünü yerleştir de bir yandan ödemeyi yetiştirirken bir yandan da senden sonra bekleyen ürün, müşterinin ürünleri de seninkine doğru geliyor. İşte orada anlıyorsun.
Evet stresli bir an. Çok stresli bir an.
Gelişmiş ülkelerde o torbayı tutan biri olur, yardım eder. Ya da kasiyer bunu şey yapar, yardım eder.
Hangi birine şey yapacak abi ya? Yani
Çünkü bu hizmettir ve bu hizmetin olması lazım aslında markette müşteriyi, alışveriş yapan müşteriye.
ya Acarkent Makro'da vardır abi yani.
Nerede?
Acarkent'teki Makro'da vardır diye.
Yok yok orada da yok. Türkiye'de yok abi.
Orada da yok.
Türkiye. <laughs>
Orada şey eskiden vardı bu arada ya.
Çünkü eskiden hizmet kalitesi yüksekti.
E,
Bak markete ilişkin başka ne şey yapmışım?
ne demişiz? Okuyamıyorum.
Yeni kasa açılıyor yani. 8 kişi bekliyor ya bakkal gibi <laughs> oluyor.
Tamam. Evet. Kayıyorlar böyle.
Yeni kasa bir açılıyor. Bekleyen varsa sıradan alayım diyor.
En arkadaki en öne geçiyor. Evet.
O hemen oradan
Ama Turkcell arıyor. Bir şey yok. Bir şey yok.
o sırada bekleyenler için de en arkadaki <laughs> falan böyle.
Heh. Evet.
Gelişmiş ülkelerde kimdeyse sıra o geçer.
Bence burada da öyle abi ya.
Ya diyeceğim ama şu an atıyorum.
Ben hiç öyle bir şey görmedim yani.
Neden? Çünkü gelişmiş ülkelerde diğer kasalar da açık zaten. Ya işte süpermarketten gelişmişlik düzeyi çıkardığım ahkam budur.
Evet.
Ayrıca
Nedense çok ahkam diyemiyorum ya. Çünkü doğru bir tespit bazı noktalarda ama artık hani
yani evet kamerada bir sallandı şöyle.
büyük salantı olur. Teknik bir arıza bir şey yok abi orada ya.
Evet.
Abi şimdi bilmiyorum, market muhabbetine baktığımız zaman nasıl diyeyim sana abi biliyor musun? Eskiden her şey daha iyiydi tabii. Artık ürünlerin bile kalitesi kötüyken ürünleri aldığımız yerin kalitesi bir zahmet kötü olsun ya.
İşte çalışan sayısı falan
Hepsi yorgun bitik zaten tabii.
çok düşük ve kızcağız galiba bir tane bayıldı en son gördük şeyde markette.
Çok var, evet evet.
Hakikaten de öyle abi. İçeri giriyorum.
Ben buradan algı yaratıldığını düşünüyorum abi. Buradan kadınlara çalışmayın algısı yaratılıyor.
Yok ya çok komplo teorisi geldi bu bana.
Bilmiyorum.
Yok.
Birden böyle fazla fazla görmeye başladık.
Abi ben giriyorum hakikaten markete. Kasa, masa, incin top oynuyor. Kimse var mı falan. O şeylere, durumlara geçiyorum artık. O reyonda bir şeyleri diziyor falan.
Burası şey gibi değil mi ya?
Bu arada gördüğü halde de biraz umursamıyor efendim.
TRT'deki cam oda var. <laughs> Herkes bakıyor.
Öyle mi? Bilmiyorum. <laughs> Ne. Evet galiba. <laughs> Ben valla sırtımı döndüm, o bakımdan biraz daha rahatım.
Evet evet.
Biz Samsun'da kuzenle bir çekim yapmıştık. Onu izledim mi? Orada herkes bakıyor diye yarıda bıraktık çekimi.
Evet, o biraz lokasyon gereği evet.
<laughs> Sosyal baskıya dayanamamıştım. Öyle de bir durum vardı.
Hani ne yapıyor bunlar gibi bir şey vardı.
Evet.
Abi markette
Evet, Starbucks çekimiydi.
ne olacak o iş ben de bilmiyorum. Yani ileride bence şeyde görürüz artık. Müşteriye saldırma olur. Müşterinin saldırması olur.
Evet.
Ama o bantlara geliriz gibi geliyor.
Olabilir. Olabilir. Biraz daha sen ne olur ne olmaz yüksek ses yap da kamera, mikrofon kazasına değil mi?
Tamam. Bence alıyordur ya.
Alıyordur herhalde.
Ambulans şu an geçelim de.
Bir de abi markette ne var biliyor musun?
Ne var abi?
Gelişmişlik düzeyini oradan da anlıyorum. <laughs> O şarküteri hani en pahalı ürünlerin olduğu kırmızı et reyonuna gelen salam, sucuk.
Tamam.
2 kilo sucuk ver.
O kalmadı.
Yok, 2 kilo kuşbaşı et ver. Bir kangal da sucuk ver. Emir kipli cümlelerin en çok çoğaldığı reyon şarküteri, kırmızı et reyonu.
Çünkü orada konuşuyor tabii.
Para konuşuyor.
Vuracağım kırbacı tabii orada.
Görgüsüzlük konuşuyor abi. Niye abi şarküteri çalışanına köle gibi davranılıyor burada?
Ya peynirci o kadar tabii peynirci abi çok yorulmuyor da.
Ya bütün hırsını çıkarıyor galiba. Peynirci çok evet yorulmuyor.
Evet. Salama da okey ama dediğin gibi hani kasap kısmında işler çok değişiyor abi.
Evet.
Evet ya, inanılmaz. Ben bunu kaç yıllık bir gözlemdir bu.
Evet. Ya o adamın egosu Borusan'dan BMW alan adamla aynı olabilir o noktada. Yani 7 kasa siparişi veren adamla 2 kilo kuşbaşı alan adam otomotiv sektöründen kalma bir benzetme alışkanlığı var.
Bilmiyorum. Aynı olabilir yani. Abi hep emir cümleleri, emir kipleri kullanıyorlar ya.
Kusura bakmayın.
İlginç şarküteri tarafındaki müşteriler. Peki başka?
Çok et yiyen de kabalık olur mu acaba? Bununla da bir alakası var mı?
Ne abi?
Eti çok tüketen insana da bir kabalık hani
Ne eti tükettiğine bağlı. <laughs> Sağlam bir ahkam keseyim mi? Öyle. Yani sığır eti böyle.
sen de ha,
Tüketen <laughs> öyle bir ahkam keseyim.
anlıyorum.
Ya bilmiyorum nereden biliyorum. <laughs> Bak Cem Yılmaz olsa böyle şeyde hemen aklıma süper espri geliyor.
Güzel kestin.
Bizim gelmiyor abi. Niye böyle?
O yüzden biz kanyonda çekiyoruz.
<laughs> Şeyde, Zorlu'da.
Onlar Levent'te, villada. Evet.
<laughs> Aynen. Peki. Heh. Bak neyi merak ediyorum biliyor musun?
Heh.
Bir tane Caddebostan'da falan bir mekan var. Böyle bir şeyler yiyorsun, kabuğunu yere atıyorsun, tamam mı böyle? Yere atılıyor. Yer böyle fıstık, yer fıstığı var.
Dönüşüyor mu?
Ha, mekanın adı da öyleydi galiba.
Ha evet.
Orada şunu fark ettim.
Gittin mi sen buraya?
Bir kez gittim. Bir maç izlemeye gitmiştim. Oraya çağırmışlardı.
Yani yere fıstık atarak maç izlenen bir yere mi gittin?
Yani evet, her şey orada yani yerde böyle fıstık falan böyle masalar.
Toprak mı yer ne peki?
Yo, bildiğin zemin abi. Konsepti şu. İçeceğinle beraber fıstık geliyor ve fıstık kabuklarını yere atıyorsun.
Ee,
Ve bu bana çok garip geldi. Niye biliyor musun? Olay zaten garip.
çok iyiymiş evet.
Bilmiyorum. Abi bak şimdi mesela çekirdek yiyen insanlar hep kızarım ya böyle. Çıt çıt.
Ben çok nefret ederim bu arada.
Nefret bir şey. Her yeri kirletirler böyle çıt yere ama altında yatan sebep de şu.
Evet. Yani tükürürler bile hatta.
Onun kolayına geliyor. Çok pratik bir hareket şu. Çıt çıt çıt. Haklı çıkarmıyor. Pratik. Abi gittiğim mekanda yer fıstığında koca yuvarlak masa geldi fıstık, yani ben açar açmaz zaten bir kap var, onun içine koyuyorum.
Evet.
İnsanlar üşenmeyip şu masadan şu hareketi yapıp yere atıyorlar. Yerler fıstık kabuğu dolu.
Evet.
Konsept o diye yere atıyorlar.
Yer fıstığı yemek yani üstüne toz geliyor en fazla yani maksimum kirletmesi odur.
Tamam.
Hani çünkü kabuğun elinde kalıyor, atabiliyorsun onu.
Ha.
Çekirdek de öyle değil. Çekirdek evet dediğin gibi yani.
Oğlum çok ilginç bir şey. Serbest diye o masanın üzerindeki kaba bir şeye atmayıp konsept o diye özellikle üşenmeyip yere atıyorlar.
Bence
Nasıl bir bastırılmış kirletme isteği var ya insanlarda.
evet o kafenin sahibi bir psikolog falan herhalde bir deney için oraya açmış.
Kafenin sahibine şey yapmıyor. <laughs> Ha, deney için diyorsun yapmışlar.
Evet bir deney için o işi yapmış olabilir yani.
Olabilir şeydi ya. Fıstık ezmesi miydi? Bir şey.
Yer fıstığı Caddebostan diye biracı değil mi hocam?
Ha. Ya biracı biracı işte.
Tamam buradan kendine çok selamlar. Ben biliyorum orayı. Happy Hour'ları falan oluyor.
Tamam.
Tamam.
Üşenmeden yere atacağım kabuğu deyip böyle rahatlıyorlar ya.
Yani değişik bir sosyolojik çalışmanın ürünü bence orası. Başka bir sebep düşünemiyorum orayla alakalı.
Abi evet. Evet yani bunda bir ahkam kesmiyorum.
Biraz kestin gibi ya.
Hatta keseyim mi?
Kes abi.
Bence rahatsız abi millet.
Kesmiş.
Yani bunu böyle özellikle yere atmak için uğraşılır mı ya?
Evet, evet. Ya bu evet.
Delilik yani. <laughs>
Şimdi kabuklu fıstık yediğimizi düşünelim. Aldım, kırdım, içini açtım. Ben bunu sabit kabın üstünde yapıyorum zaten.
Hemen yanına koyuyorsun. Evet evet ya. Bu çok ilginç bir şey.
Yani benim parmağım tuttuğu sürece ben o fıstığı elime alabilirim her türlü içinden.
Böyle yıllarca yapılmamış şeylerin yapma özgürlüğü gibi.
İnsanları anlamak çok güç. Evet, evet.
Yani ilginçti. Mesela ben geçenlerde şeydeydim bak. Japonya'daydım kuzenimle. O videoyu görmüşlerdir. Caddeyi trafiğe kapıyorlar hafta sonları Ginza'da.
Hı.
Bizim de caddenin illa ortasından yürüme isteğimiz gibi. Oo, cadde kapalı. Hadi ortasından yürüyelim mutlaka. Bu arada Ginza'da hafta sonları bazı yollar trafiğe kapanıyor.
Değil galiba.
Yayalara açılıyor sadece. Böyle bastırılmış bir istek herhalde abi. <laughs> Bunun dışında abi bahke yok.
Öyle, öyle.
Başka yok benim ahkamım. Yani aklıma gelen bir şey de yok. Bende durum bu. Notlarıma baktım.
Başka ne kaldı? Kalmıştır bir şey ya.
Yok vallahi kalmadı. Benim bu kesecek ahkam bu kadar. Sende var mı bir şey?
Benim abi şu an için ülke yani içeri alınmadan konuşabileceğim çok fazla gündemim yok.
Ya korkmadım değil aslında.
Bir ev. Ha.
Hiç alakamız olmadığı halde acaba alırlar mı bizi diye.
Evet, evet. Yani 30 izlenen kanalı niye alsınlar?
<laughs>
O da
Ya bir şey söyleyeyim mi? Fatih Altaylı'nın boş koltuk 500 bin izleniyorsa şu boş koltuk 1 milyon izlenir.
bizi almalılar
Al bak böyle de ahkam kesiyorum.
bir zor ama ya.
<laughs> Ha?
Bakacağız abi. Ona bakacağız. Bir bakarız ama.
Ya sen ne diyorsun abi?
Tamam abi.
<laughs>
Benim abi gündemde merak ettiğim, söylemek istediğim çok da fazla bir şey yok.
Bu kadar ahkam yeter mi?
Evet, 16 dakika olmuş abi.
Hadi yeter ya, tamam. Hadi bakalım.
İyi, hadi görüşmek üzere.
Biraz daha sık çekmeye çalışacağız video.
Ama harbiden cam odaya çok benziyor burası ya.
Ne?
TRT'de cam oda var.
Cam Oda.
Aynen.
Programın adı Cam Oda mı?
Kim? Hülya Koçyiğit mi?
Yoksa mekan mı?
Tabii. Hülya Koçyiğit mi söylüyorsun? Hatırlamıyorum. Şimdi göstereceğim kapatınca.
Hülya Avşar mı?
Hülya Avşar değil, yok. Cam oda ya.
Hülya Avşar şovu izliyor muydun?
Yok abi ya.
Ben izliyordum.
Yani sen 90'lardaki mi diyorsun?
Başka var mıydı?
Ve tekrar var ya işte talk show gibi değil de daha böyle birebir konuşma.
Ha.
Bunun gibi mi?
Ha tamam anladım.
Ha.
Onu değil, 90'lardakini ara sıra izliyordum.
Evet abi. Ben Zaza izliyordum. Hala izliyorum. Disco Kralı.
Evet.
Onlar çok iyi.
Evet. Evet. Tamam o zaman.
Televizyon bir daha abi ya. Televizyonda konuşalım. Kapatırken konu açmak da çok iyi oldu. Bence o kısmı keselim.
Yok ya boş ver. Televizyonun hali valla işte dönüşüyor be.
Artık abi ortak içerik diye bir şey kalmadı.
Hacım dönüşüyor.
Herkesin elinde şu telefon var ve herkesin kendisine göre bir algoritması var sosyal medyada.
Evet.
Herkes kendisine en uygun görülen içeriği izleyebiliyor. O yüzden de topluca bir şey izlemeye ihtiyaç duyulmuyor.
Evet.
Ben buna inanıyorum.
İhtiyaç var mı peki aslında?
İhtiyaç da o noktada evet. Var mı yok mu?
Bence var.
Bence var.
Çünkü birlikte paylaşmak zamanı bir etkinlik olarak.
Yani sadece milli maçlar olmamalı abi yani. Bütün mesele ya. Ama ona doğru gidiyor işte yani.
İşte bu yüzden ben hala <laughs> evde Ozan hadi film başladı gel oğlum. İşte ha,
Televizyondaki filmi izletiyor. Abi ne diyordum? Unuttum bak. Heh, şunu diyordum.
televizyon diyorum.
Abi televizyon bilmiyorum artık eskisi gibi değil. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Sinema da bitti zaten. Hani benim çok şükür arkadaşlarımla mesela hala şey alışkanlığım var. O kadar sıkıldı ki kurabiye yemeye başladı.
Hmm. Aklım bunda sürekli canım çekiyor.
Ha, iyi mi bari, değdi mi?
Güzel.
İyi.
Yiyebiliyor musun?
Ben yiyemiyorum.
Dişlerinden dolayı.
Dişlerimden dolayı yiyemiyorum. Arkadaşlarımla mesela ben bir yere gitmeden önce sinemaya izlemek yerine yani film izleyelim evde falan filan şeyimiz var. Ve çok az arkadaş grubunda bu kaldı yani.
Evet.
Açıyorsun bir şey, herkes telefona bakıyor, sonra film kapanıyor zaten.
Bu arada ben sana bir ahkam keseyim mi?
Kes abi.
Sinemada film milim izlenmez abi.
Abi izlenir. İzlenir abi film.
Film evde izlenir abiciğim.
Ben abi yok. Ben sinemanın ruhuna çok inanırım. Hep de arkasındayımdır bu işin.
Türk komedi filmleri hariç film evde izlenir.
Yani ne yaptın abi ya? Yok abi.
Türk komediler sinemada izlenebilir. Böyle topluca gülmenin getirdiği bir enerji patlaması oluyor.
Yani bak mesela işte onların hepsi artık dijitale kay.
Recep İvedik'te de oluyor. Cem Yılmaz'da da oluyor.
Bak Cem Yılmaz mesela sinemaya iş yapmıyor. Küstü adam sinemaya çünkü. Küstürdüler adamı.
Ha bir de sinemaya küstü.
Yani küstü işte. Netflix'e çalışıyor.
Neydi o? Bilim kurguya küstü.
Hayır.
Bob Marley Faruk'tu değil mi? Ha bir de bilim kurguya.
O sinemaya küsmedi. Sinemaya.
Nasıldı o replik ya?
Ben de hatırlayamadım şu an ama.
<laughs>
Hem de sinemaya küstü.
Hmm, tamam. Doğru.
Şey, Reggae Bar'ım vardı. O sinemaya küstükten önce. Tamam.
Evet.
Doğru.
Evet.
Buradan Rasim Öztekin mekanı cennet olsun abi.
Bob Marley. Değil mi?
Bob Marley Faruk, evet. Çok iyi oyuncu ya.
Güzeldi.
Çok iyi.
Güzeldi.
Konu nerelere geldi arkadaşım?
Nereden nereye?
Nereden nereye?
Hadi görüşürüz o zaman ya.
Görüşürüz, biz öyle. Sohbete devam edeceğiz <laughs> kapatınca.
Edelim.